Şimdi bana nasıl hiddetlenecek? Allah acısın vallahi bana. Yarın sabah kızgınlığı geçer belki.
Minnettarım sana. Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Biz arkadaşız. Hep de öyle olacağız.
O vakit bu arkadaşlığımıza sığınarak arada bir sana yazabilir miyim? Feride'nin nasıl olduğunu öğrenmek için. Olur mu?
Ay kıyamam, gel sarılacağım sana. Ay. Allah sizi birbirinize bağışlasın.
Dediğin imkansız Çitlenbik. Feride beni anca ahirette affeder.
Şimdi yalnız kaldım Mahir Kara. Şimdi yalnız kaldım.
Feride. Feride. Yalvarıyorum sana iki dakika dinle beni. Lütfen. Bu sefer bizden bahsetmeyeceğim. Rica ediyorum. Sadece sana bir dosya getirdim. Lütfen. Feride. Bu dosya adliyede adaletin nasıl çarpıtıldığını kanıtlayan bir dosya.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Üstelik sen benim adliyeyi konuşacağım bir zat değilsin.
Haklısın. Buna karşı gelecek değilim. Ama lütfen al bunu. İki dakika beni dinle ve sonra oku. Lütfen rica ediyorum. Feride, bir sevkiyat oldu. Orada ben de vardım. Ama olay buradaki gibi gerçekleşmedi. Bir çete yurt dışından mermi getirtti. Bulgar satıcıyla Yılan Berdan'ın adamları kapıştılar. Sonra olay yerine Turgut Savcı geldi. Olan her şeyi gördü. Ben de onu gözlerimle gördüm. Şimdi de onun üzerine böyle düzmece bir iddianame hazırlıyor. Silah ticaretinin üstünü örtüyor. Onlara mihmandarlık yapıyor. Turgut Savcı yalan söylüyor Feride.
Sen kimsin ben sana inanayım ya? Ha? Üstelik seni tutuklatmamı engellemeye çalışan bir adama sen bir de iftira atıyorsun.
Yeter. Anladın mı? Yeter. Çık hayatımdan. Bir daha seni asla görmek istemiyorum.
Bak lan bana bak. Bak Mahir.
Seni çok seviyorum. Mavi gözlüm. Hep seveceğim.